İktidara yakın gazeteci Süleyman Özışık'ın FETÖ'den ihraç edilen binlerce kişinin dosyalarını bakanlara, OHAL komisyonuna götürdüm, işlerine iade edildiler açıklamasına İçişleri Bakanı ve Adalet Bakanı'ndan günlerdir açıklama yok. Muhalefet ise FETÖ borsası dediği olayın peşini bırakmıyor.
Bir gazeteci çıkıyor, diyor ki binlerce soruşturmaya uğramış kişi için dosyaları İçişleri Bakanlığı'na, Adalet Bakanlığı'na verdim. Hani FETÖ diye bir yapı vardı, paralel yapı diyorduk. İşte bu da paralel hukuk. İşte buna paralel yapı denir.
Gerek Süleyman Soylu'ya, gerek OHAL İşlemleri Komisyonu'na bugüne kadar masum olduğuna inandığım binlerce insanın dosyasını götürdüm. Ve araştırmalar yapıldı. Hepsinin görevlerini iade edildi.
Mahkemeye gitmeden başlarına ne iş gelir diye bu insanlara giderek işi çözmüşler. Kime güvenerek çözmüş? Kankasına güvenerek çözmüş. Kankası kim? İçişleri Bakanı.
İktidara yakın gazeteci Süleyman Özışık'ın FETÖ suçlamasıyla ihraç edilen binlerce kişinin İçişleri Bakanı ve OHAL Komisyonu'yla temasa geçerek işe iadelerini sağladım açıklamasını muhalefet gündemden düşürmüyor. İçişleri ve Adalet Bakanları konuşmuyor. Özışık yeni açıklama yaptı. Hassasiyet gösterdim dedi.
Ben masum olduğuna inandığım FETÖ mağdurlarının dosyalarını gerek İçişleri Bakanlığı'na, gerek Adalet Bakanlığı'na, gerek OHAL İşlemleri Komisyonu'na götürdüm. Bunların mağdur olduğuna inanıyorum. FETÖ ayağıyla bunları bertaraf etmeye çalıştığına inanıyorum. Hassasiyet gösterin demiş.
Şahıslar mı insanların masumiyetine karar verecek yoksa mahkemeler mi, savcılar mı?
Bu insanlar eğer masum çıkmazsa hesabını benden sorun dedim. Ve araştırmalar yapıldı ve hepsi iade edildi.
Mahkeme yerine bu insanlara gitmişler. Bakın bu insanlar öyle öğretmenlikten atılan memur için devreye girmeden isimleri geçme ihtimali olan, parası çok olan iş adamlarına şantaj yaparak para aldılar.
Hain örgütün okuluna çocuk vermiş KHK'lı olarak en ağır cezaları çekiyor ama FETÖ borsası adı altında gerçek FETÖ çete örgütü liderleri serbest kalabiliyorlar.
Bir yanda iktidara yakın gazetecinin FETÖ'den ihraç edilen binlerce kişinin işe iadesine aracılık ettim açıklaması ve muhalefetin FETÖ borsası tepkisi, diğer yanda İçişleri ve Adalet Bakanlarının sessizliği.
AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Mehmet Özhaseki, AK Parti'nin oyunun %45 olduğunu söyledi. O açıklama sonrası CHP lideri Kılıçdaroğlu'ndan da Erdoğan'a erken seçim çağrısı geldi.
%45 oyumuz var yine. Elhamdülillah. Yani millet yine bize oy veriyor, bize güvenli devam ettiriyor.
Müjdemi isterim Erdoğan. Haydi ne bekliyorsun, hemen seçim.
AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Mehmet Özhaseki, AK Parti'nin %45 oyu olduğunu açıkladı. CHP lideri o sözleri paylaştı. Müjdemi isterim diyerek Cumhurbaşkanı'na seslendi. Erken seçim çağrısını yineledi.
19 yıl önce biz saman mı ithal ederdik? Evet diyorsak düzen aynen devam etsin. Hayır bu kadar da olmaz diyorsanız bu düzeni değiştirmek zorundayız.
Son seçimlerde Ankara İstanbul'a kilitlendiği için olay biraz sanki millet bizim zaafa uğradığımız gibi bir kanaate kapıldı ama %45 oyumuz var yine. Elhamdülillah.
Artık Bu maçın sonu belli. Bu dönem kapanıyor. Kendisi de farkında. Uzatma dakikaları oynanıyor.
Erken seçim talebi beyhude bir hevestir. Cumhurbaşkanlığı ve milletvekili genel seçimleri 2023 yılının Haziran ayında yapılacaktır.
Bizimle birlikte adalet gelecek, liyakat gelecek, dürüstlük gelecek, şeffaflık gelecek, bereket gelecek.
Cumhur İttifakı seçimin 2023 yılında yapılacağını ısrarla dile getiriyor muhalefet de erken seçim çağrısını. Mehmet Özhaseki'nin AK Parti'nin %45 oyu var açıklamasıyla muhalefet o zaman erken seçime gidelim dedi. Liderler farklı illerde olası seçim üzerinden iktidara mesaj verdi.
O kulağı çekeceksiniz. O kulağın ucunu koparacaksınız.